Herkese merhabalar ve yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün pazartesi akşamı ben saat ikide işten çıktım. Çocuklarımı toparladım. Ondan sonra alışverişe gittik. Annemlere uğradık. Şimdi evdeyiz. Şimdi rahat rahat vlogu başla-, başlatabilirim. Böyle hafta arası çalışırken vlog çekmek nasıl olacak gerçekten inanın hiçbir fikrim yok. Çünkü her günümüz çok rutin geçiyor. Size çok değişik değişik şeyler çekemeyeceğim ama size düzenli olarak vlog yükleyeceğime söz vermiştim. Zaten <laughs> sabahın dört buçuğundan beri bu makyajlı suratımda kaymış zaten kayabileceği kadar. Biraz tuhaf görünüyorsam kusuruma bakmayın. Yani neredeyse on üç saatlik bir makyaj var suratımda. Ona göre idare eder diye düşünüyorum. Şimdi size kısa e, Rewe'den aldıklarımı göstereceğim. Çok küçük bir alışveriş yaptık. Kızlar bu arada dışarıda oynuyorlar. Ee, hava kararmak üzere içeriye çağıracağım birazdan. Ama en azından böyle bir, bir saat falan dışarıda oynasınlar istiyorum. Sude için aslında fazla problem değil. Çünkü Sude kreşte yeterince dışarıda oynuyor. Ee, ama Defne için çok önemli. Çünkü Defne bütün gün evin içinde geçirmiş oluyor yoksa. Ee, okulda içeride otur otur. Sonra ders yap otur. Ondan sonra da e, biz dışarıya çıkmazsak bütün gün oturarak ve içeride geçiyor. Evet, neler aldık? Sebze aldık. Böyle Buttergemüse. Çocuklar bugün makarna, et ve sebze istediler. Benim çocuklarımın yemek isteği de biraz antik kuntik. Sonra kendime bugün ve yarın akşam için böyle içecek aldım. Sonra Red Bull'lar ucuzluktaydı. dört tane bunlardan aldım. Nasılsa her gün alışveriş çıktığım için e, çok fazla doldurma gereği duymadım. Çocuklar kendilerine bunlardan seçtiler. İnanır mısınız? Her normal çocuk çikolatalı veya bol meyveli bir şeyler seçer. Benimkiler gitmişler. En sağlıklı hangisi var? Onu seçmişler kendilerine. Sude'nin seçtiğinde elma, muz, ıspanak ve salatalık var. dört yaşındaki çocuğun seçecek bir renk mi? Yani bence hayır. Hatta orada dedim de Sude iyi düşün. Belki hoşuna gitmez. Bak içinde ıspanak var dedim. Yine de almak istedi. <laughs> Artık sonumuz, son, Allah sonumuzu hayır etsin yani öyle diyeyim. Defne de kendine böyle e, yulaflı aldı. Neyse. Şikayet etmeyeceğim çünkü iyi bir şey tabii ki de.
Ve şu eti seçtik. Yani dediğim gibi Vural olmadığı için çok yemek yapmaya çok fazla vakit harcamak istemiyorum. Ee, bu hafta iş haftam. Ee, ben hep bir hafta çalışıyorum, bir hafta çalışmıyorum. Bunu daha önce de birkaç kere açıklamıştım. Ee, ama belki aranızda yeni olanlar vardır, duymayanlar vardır diye arada sırada tekrarlıyorum. Sırf benim e, rutinlerimi daha iyi anlayabilirsiniz diye ve ben benim çalıştığım haftalar genelde Vural öğleden sonra evde olmuyor. O yüzden kızlarımla ben her şeyi biraz böyle keyfimize göre yapıyoruz. Ee, evde erkek olmayınca <laughs> her şey birazcık daha böyle e, nasıl desem kuralsız oluyormuş gibi oluyor aslında. Ki Vural'ın aslında hiç öyle bir e, istekleri yok, hani böyle şu yemek olsun bu yemek olsun, beni zorlayacak hiçbir şey istemez asla, ama yine de daha böyle bir serbest oluyor insan. Her neyse. Çünkü herhalde şundan tek kişinin kuralları geçiyor. <laughs> Başka bir kişinin daha kurallarına uymak zorunda kalmayınca ya da isteklerine uymak zorunda kalmayınca, o yüzden herhalde onunla alakalı. Evet. E, buzdolabına falan yerleşecek hiçbir şey yok. Birazdan yemek yapmaya başlarım. Ee, çok acele etmeyeceğim çünkü çocuklar az önce çok atıştırdılar. Ee, aç olduklarını hiç zannetmiyorum. Şu an için ben de aç değilim. Bir tane Red Bull içeceğim. Bir yandan da kapak resmimi yapacağım. Pazartesi günü vlogun kapak resmini yapacağım. Ondan sonra çocukları içeri çağırırım ve yemek yapmaya başlarım. Evet. Şu an için anlatabileceğim başka hiçbir şey yok. Ha, bir de yarın e, bir günüm boş. Çünkü yarın okulda bir toplantım var. E, okul konseyi mi deniliyor, nasıl deniliyor bilmiyorum. E, bir karar verilmesi gerekiyor okulla ilgili. Onun toplantısı var. Oraya katılacağım. E, öyle. Ondan sonra cumartesi gününe kadar full çalışacağım. E, öyle yani. Şimdi size kısaca şöyle bir şey de göstermek istiyorum. Hani bu videoların arka planını görmeniz de benim için önemli. Çünkü e, çok iş. Yani gerçekten böyle sadece videoyu editle çık bit olmuyor. Ee, şuradan önce şöyle göstereyim. Burada edit yapıyorum. Yani bakın buraya yazılar, şarkılar, ondan sonra işte tek tek klipleri kesiyorum.
Sonra yani editliyorum komple klipleri. Sonracığıma bakın bu yarım saatlik bir vlog. Ne kadar sürdü dün? iki saate yakın sürdü galiba. Hepsini tek tek dinleyeceksiniz. İşte ne konuşmuşum, ne demişim. Ee, sonradan işte kararımı değiştirdim, yok onu koymayayım diyorum. Siliyorum, çıkartıyorum. Arkasını önünü uydurmaya çalışıyorum vesaire vesaire. Ee, beni en çok yoran da böyle bu videoda mesela, yani pazartesi gününün vlogunda size günlük makyaj rutinimi çekmişim. Ee, makyaj videoları beni çok zorluyor. Çünkü mesela kipriklerimi yaparken böyle upuzun bir klip sırf e, rimel sürmekle geçiyor. Yani onları komple sonuna kadar izleyip e, gereksiz olanını çıkartıp geri kalanını hızlandırmak vesaire gerçekten çok vaktimi alabiliyor. Sonracığıma e, işte burada mesela yine bir, bir şey yazmışım falan da filandı. Yani gerçekten çok iş. Sonracığıma bunu yüklüyorsun, ay şey yapıyorsunuz, bilgisayara aktarıyorsunuz, sonra yüklüyorsunuz. Sonra burada bir sürü iş daha bekliyor. Bunların hepsini yazıyorsunuz vesaire. Kapak resmi yapıyorsunuz. Kapak resmini ben PowerPoint'te yapıyorum. Bunu yapabilmek için de tekrar bütün videoyu izliyorum. Videonun içinden ekran görüntüleri alıyorum ve kapak resmini yapıyorum. Sonra buradaki tüm ayarları yapıyorum. Bayağı bir ayar var. Gördüğünüz gibi. Şu reklam bölümünü açalım mesela. Sonra bunu açtıktan sonra buraya giriyorsunuz. Ve YouTube size kendiliğinden nereye reklam koyacağını belirlemiş oluyor. Bunu ben yapmıyorum.
Mama, ich mag nicht mehr draußen spielen.
Tamam gel o zaman aşkım.
Weil es draußen mir schon heiß.
Ya. Çıkar üstünü. Hepsini ama içeride çıkar Sude. Orada im Flur. Hepsini oraya çıkar, tamam? Evet. Nerede kalmıştık? Ondan sonracığıma işte böyle hepsini ayarlıyorsunuz. Bu da benim epey bir vaktimi alıyor.
Kapak resmi bayağı bir vaktimi alıyor. Falan da filandı. Ben şimdi o işlere girişeyim. Normalde size e, pazartesi, çarşamba, cuma sabah on buçukta yükleyeceğim diye demiştim. Ama çalıştığım için sabahları yüklemek biraz saçma oldu. E, o yüzden bu hafta videolar akşamüstü gelecek. Onu da buradan belirtmiş olayım.
Mama, muss ich Hände waschen?
Evet, yüzünü de yıka aşkım. Yüzün, yüzüne de bir şeyler olmuş. Bizim küçük prenses. Çok uykusu gelmiş. Buraya yattı. Yemek hazır olduğunda beni uyandır dedi. <laughs> Ya gerçekten film gibi bir kız gerçekten. Maşallah diyelim. Çocuklar buraya yine her şeyini yığmış. Nasılsa arkadan toplayan var. Ne diyeyim gerçekten yani işten çıkıyorum. Topla, pişir, kaldır, kur, kaldır, temizle, yıka. Gün öyle geçiyor resmen. Ee, geçenki vlogda söylediğim rafların hepsi burada. Gördüğünüz gibi epey var. Evet. Erzak dolabı. Ne kadar dağınık. Ama ne yaparsam yapayım toparlayamıyorum. Makarna yapacağım yemeğin yanına. Defne de bu arada e, Sofa Tutor'dan ders çalışıyor. Yanlış anlaşılmasın, reklam değil, kendime diyorum. E, ama gerçekten çok güzel bir uygulama. O yüzden göstermek istedim. Ben şimdi yemeğe girişeyim. Yemeğimizi yiyelim. Birlikte film bir şey izleriz. Ondan sonra çocuklar yatar zaten. Evet, yemeğimiz hazır. Bize afiyet olsun. Ertesi gününden herkese selam. Ee, ben bugün evdeydim. Bugün çalışmadım. Ee, çünkü okulda bir toplantım vardı, söylemiştim dün. Gittim geldim. Bugün önce bir güzel bir uyku çektim.
Çocuklara sabah uyandım. Saçlarını falan yaptım ama Burak'a götürdü. Onlar evden çıkar çıkmaz da kafayı tekrar vurdum. Birazcık daha kestirdim çünkü uykuya ihtiyacım vardı gerçekten. Ee, şu an Sude'nin çantasını hazırlıyorum. Şöyle bir spor çantası. Çünkü Sude bugün ilk defa e, spora gidecek kreşten sonra. Onu spora yazdıracağım. Çünkü Sude'nin buna birazcık ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ee, evde çünkü çok çabuk sıkılıyor. Biraz haftada bir kere de olsa biraz aktivite ona iyi gelecek bence. Çantasını hazırladım. Ee, bir de kendine biraz rahat bir şeyler giydim. Çünkü okuldaki toplantıya giderken birazcık formal giyinmeye çalışıyorum her seferinde. Düzgün giyinmeye çalışıyorum. Ee, ama onun haricinde gündelik hayatımda aslında daha sportif giyinmeye çalışacağım bundan sonra. Ee, o cici mici elbiselerimi daha böyle gezmeye giderken falan giymeye çalışacağım. Çünkü e, bunalıyorum, <laughs> sıkılıyorum, boğuluyorum. E, gündelik hayatta da böyle daha esnek, daha rahat şeyler giymek daha mantıklı. E, şimdi paketim nerede? Çünkü o geçenlerde Instagram'da koyduğum ceketi sipariş ettim. O geldi bugün. E, genel olarak ben size Instagram'da link gösterdiğim zaman o kıyafetleri, o linkleri kendim kullanmış oluyorum. Yani sırf link paylaşmış olmak için link paylaşmıyorum. Onu tekrar belirtmek istedim çünkü bu benim için çok önemli. Ben size asla e, kendim almayacağım veya kendim kullanmayacağım şeyleri tavsiye etmem. Linkini de vermem. O yüzden onu da belirteyim. Bu arada e, paketim nerede gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bayağı da karışık gelmiş. Yani karışık derken kırışık. Bayağı da kırışık gelmiş. Bakalım olacak mı? İnternette gördüğümde ben bu cekete bildiğiniz aşık oldum. Yani bu kadar salaş, bu kadar rahat gözüken, bu kadar e, cool gözüken bir ince ceket çoktan beri görmemiştim. Ben ince ceketlerden tarafım. Bir dönüp kendim bakayım önce. Aynı hayal ettiğim gibi ama giyebilmem için önce biraz ütülemem lazım. <laughs> Çok da vaktim kalmadı, o yüzden hemen ütüyle üstünden geçeceğim.
Defne, komm, wir gehen. Defne, komm, wir kommen zu spät.
Bitte, Mama, einfach reintun. Bis dort unten, dass der Stiel schon rein rauskommt.
Nereye koyayım?
Nein, da, schau, dann gleich fällt er wieder runter.
Allah Allah. Aber weißt du, jetzt muss ich das klebrige Teil anfassen, Defne. Çıkmıyor, ne yapayım?
<laughs> Dass du coole Hände hast. Du kannst auch einen Stiel festhalten.
Hadi gel.
Hast du in der Mitte gepackt?
Yo, idare eder.
Wow, wow, wow.
Evet, nihayetinde ceketimi gösterebiliyorum. Az önce eve girdik. Ya bana mı öyle geliyordu bu ceket çok mu mükemmel, çok mu güzel? <laughs> Yani böyle incecik spor bir ceket ama e, çok böyle salaş, tam böyle benim tarzım. Yani ben gerçekten çok beğendim. Açıkken şu lastiğini açabiliriz.
Wir haben kleine Gummibärchen, äh, wir haben kleine Marshmallows.
Böyle. Benim çok hoşuma gitti bu ceket. Linkini vermiştim. İsterseniz e, bu videonun e, açıklama bölgesine de koyarım linkini. Oradan da tekrar bakabilirsiniz. Ama bence çok böyle gündelik spor kıyafetler için mükemmel bir ceket bence. Evet, şimdi hemen yemek yapmaya girişeceğim. Bugün yine kızlarla Rewe'ye gittim. Daha doğrusu Defne ile. Sude çünkü spordaydı. Çocuğumun hayatı kaydı. <laughs> O kadar yorulmuş ki size anlatamam. Hatta bir daha gitmek istemiyorum dedi önce. Sude, magst du zum Turnen nochmal?
Ja.
Gitmek istiyor ama hoşuna gitti çünkü bütün e, kreş arkadaşları oradaydı. Yani hoşuna gitmemesi mümkün değil. Bu arada size geçenlerde ben parfümden bahsettim. Sonra e, parfümü göstermeden e, videoyu kapattım. Bunu da sime hemen şey yapmış. Evet, şu parfümler Çogan. Eminim ki artık hemen hemen hepiniz duymuşsunuzdur. Yani duymayan kalmamıştır artık. Ee, ama ben de satışına başlamak istiyorum. Buradan da duyurmuş olayım. Parfüm almak isteyen bana yazabilir. Bu Çogan parfümleri e, parfüm ekstraktı. Yani eau de, eau de parfüm değil, eau de toilette değil. Yani şöyle bir sıralama varmış zaten. Eau de toilette, sonra eau de parfüm, ondan sonra ekstrakt geliyor. Ee, bu kokular aşırı kalıcı. Gerçekten kendim ne zamandan beri kullanıyorum şimdi. Neredeyse iki hafta olacak. Gerçekten çok kalıcı. Gerçekten çok güzel kokuyor. Ve gerçekten de birebir orijinal kokuyor. Yani hiçbir em, şeysi yok. Ve böyle e, otuz milim şişe, otuz milim bunlar da herhalde. Evet, otuz milim şişe on beş euro. Hiçbir şey. Bildiğiniz bedava. <laughs> Yani bu kadar kalıcı, bu kadar güzel kokan parfümler için gerçekten çok uygun bir fiyat otuz milim için. Başka diyecek de hiçbir şey bulamıyorum zaten. Dediğim gibi parfüm isteyen bana ulaşabilir. Ee, daha şimdi hemen başlamayacağım. Ee, büyük bir ihtimal ayın sonuna doğru başlarım diye düşünüyorum. Evet, daha önce de dediğim gibi kendime yeterince yüklenmiyormuşum gibi bunu da yükleniyorum. Ama e, parfümler gerçekten çok güzel. Bir de ben parfüm manyağı, koku manyağı bir insanım yani artık beni bilen biliyordur zaten. O yüzden e, bu iş tam bana göre yani kokular tam benlik. Onu da anlatmış oldum. Aklınızda bulunsun. Tam başladığım zaman tekrar haber veririm muhakkak.
Mama! Mama!
Ja.
Dings! Selina muss wieder in zehn Minuten rüber, okay?
Shit.
Was?
Hast du gesehen, wie das gespritzt hat?
Ja.
Spielt ja noch ein bisschen drin, oder?
Ja. Julia, aber du zehn Minuten. Du kannst dann.
Boah, Frau, das musst du dir echt mal in Ruhe anschauen. Das ist, das ist alles so komplex. Ich habe da letztens gar nicht durchgeblickt.
Selina.
Würde nicht mit der Kamera rennen.
Ich würde nicht Selina filmen.
Oh, hallo. Hallo. Nicht dich, nicht dich. Ja, okay. Wir machen jetzt Essen und wir machen Pizza.
Komm her.
Aber wir haben schon Pizza fertig.
Dir nicht laufen. Einfach an der Stelle bleiben, wo du bist. Selina zieht deine Schuhe an.
Und dann machen wir noch so Essen. Oh.
Hast du Selina gefilmt?
Nein.
Ja, erzähl weiter. Oh, hi.
Oh. Und dann Selina. Selina geht. Selina geht.
Sude'nin yanına yatmıştım. Öyle bir uyuyakalmışım ki saat on olmuş. Hemen hemen iki saat Sude'nin yanında uyumuşum. Yani olacak şey mi bu? Her neyse, olan olmuş. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok. Ben şimdi videomu editleyeceğim. Ee, yarın online gelebilmesi için. Böyle uyuyup uyanınca insan böyle tır çarpmış gibi oluyor ya. Öyleyim şu an. Aslında direkt makyajımı silip kendi yatağıma yatıp devam uyumak istiyorum. Ama e, yapacak bir şey yok. Sözümü verdim. Düzenli olarak vlog gelecek dedim. O yüzden uykumdan şu anda e, ödün verip bu videoyu editleyeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.